Merhaba arkadaşlar, gördüğünüz üzere ben yaptım. Tabii yaparken içindeki çikolatayı tabii ki de şimdi birazdan ayrıntılı bir şekilde anlatacağım. Hamuru yoğururken küçük bir kaza geçirdim. Elimi ezdim yanlışlıkla. Hamurun orada unuttum ve üstünden geçtim elimi ve gerçekten sızlıyor şu anda. Yani yemeden çekmek istedim. Sizler de görün. Şu şekilde, ay düşüyor bu. Biraz yağsız yapmışım. Arkadaşlar hemen nasıl yaptığımı anlatayım. Tarifini yorumlara yazacağım. Şöyle keki yaptığım zaman arkasına şöyle delikler delip şeyle yaptım. Nedir o? Aşı şey. Şırıngayla çikolatayı içine süzdürdüm. Biraz şey yaptım. Daha sonra iki tane delik açıp yaptım. Şöyle görünüyor mu bilmiyorum. Şöyle şırıngayla yaptım bunları. Şimdi içine şöyle bakacağım ve kafatası tarafına eklediğim çikolata belli oldu zaten direkt. Bakın arkadaşlar böyle kalıplara doldurup üstüne de kalıp yapıp hani Barney şeklinde de yapabilirsiniz. Bu biraz ayıcığa değil de daha çok hani peluş ayıcıklara karşı. Normal Barney'nin ki gerçekten ayı tarzındaydı ama şimdiki çikolatayı şöyle göstereyim.
Abla, bütün parmaklarını.
Evet arkadaşlar, şöyle içindeki çikolata çoko krem arkadaşlar. Çoko krem. Buradan da belirtmek isterim. Çoko kremle torkunun birleştirdim. Torkuyu birleştirdim. Neden birleştirdim derseniz onların ikisini bir videoda izlemiştim. Birleştirince güzel bir tat çıkıyormuş ortaya. Ben de daha tatmadım. Hemen şöyle kendi yaptığım ellerimle yaptım ki. Arkadaşlar bence gayet güzel. Bence çok güzel. Baydı ama beni. Siz de evde yapabilirsiniz. En güzeli. Yani keşke az doldursaymışım. Eğer çikolatayı az doldursaydım, yani şu kadar doldurmasaydım, şöyle, daha da güzel olacaktı. Bence. Çünkü keki falan tadı çikolatayla birleşimi çok güzel. Ama çikolatanın tadı yoğun olunca insanı bayıyor. <coughs> Yani öyle. Görüşürüz.